Ne? Roblox'a erişim şeyi mi? Nerede? Bilgisi nerede bunun? B T K'dan baktım. Da Roblox işte girebiliyor mu? Gerçekten gelmiş Adana'dan. Ne yaptın lan pizza? Ne yaptın abi? Pizza yazar. Roblox'u niye engelledik ya? Gerçekten şu anda random atıyoruz ha. Instagram'ın kapanmasından daha büyük olay. Ben diyeyim. Çocuklar annesinin babasının kafasını öyle bir yer ki iki güne kalkar. Kafa ütüler. Öyle bir kafa ütüleme yani. Çocuk derken abi çok çocuk oynuyor şimdi. Sen de oynuyorsun ama inanılmaz olay. Şey yapıyor ya gerçekten devlet şu anda e- eğleniyor yani. on iki yaşındayım, hayat bitti. Ne yaptı ki? Saniye ne videosu yaptı? Oğlum Roblox'ta çok güzel oyunlar vardı harbiden ha. Ben o kadar girmiyorum da. Benim Robux'lar gitti abi. Benim Robux'lar gitti çöp. Hayat bitti. Artık Squid Games oynayamazsınız. Ben de ne, neden ben şeyi çok merak ediyorum. Neden banlandı? Enter Roblox oyunlarını oynuyorum.
Roblox'ta bir oyun var. O oyunda Roblox. Yani bir Roblox. Roblox oyun. Hoş geldiniz. Ah. Pek iyi olmadı. Tamam, şimdi hemen kaydolalım. Ee, bir iki bin ee, genç saçı var mı? Bulduk, Suriyeli saçını bulduk. Gerçekten Roblox'taki en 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 çirkin. Oğlum. Ezan'ın
Tamam, niye belli banlandığı belli oldu bu arada.
Arapça olduğunu duyan Atatürk ormandan uzaklaşıyor. Oğlum ne oluyor bu oyunda?
Saniyesini buldum. Anladın? Şaka bu adam ya. Anladım ya.
Allah. Aa cami. Oha, Erzurum Camii'nin aynısı. Evet abi, herhalde ilk oyunumuzdan Roblox'ta yapılmış en saçma oyunu bulduk büyük ihtimal.
Harbiden aynısı lan.
Aa merhaba Spider-Man. Merhaba Mustafa Eren ve Batın Ege ve Kylie Bat. Sen niye çıplaksın? Ne yapacağız? Öyle kaçıyoruz. Bu kadar mı? Kaçacağız mı sadece? Orada bir şey mi var? O Çanakkale. Arkadaşlar size bir sır açıklayacağım. Ben küçüklüğümden beri Çanakkale, Anıtkabir, Anıtkabir'de Çanakkale diyorum. Evet, böyle bir bilgi. A atam <laughs> bir bayıldım orada oğlum. Ha, okey, böyle kovalıyor. Kullanacağım. mister Beast'ten sonra ikinci kez kullanacak çocuk benim herhalde. Bu Kur Kur Kur'an-ı Kerim mi basıyor? Tam öyle bir şey yok sanırım, Kur'an-ı Kerim değil. Yok. Duvarları dik dik.
Oğlum videonun hepsi zaten banlanma sebebi.
Dikemiyorum. Evet, herhalde bu oyun bozuk ve oynayamıyoruz. Bu oyunu kapatalım mı, ne diyorsunuz? R T vergiden kaçış. Bu ne lan? O Skybox direkt Recep Tayyip Erdoğan'ın kendisi. O adam bozuku kullanıyor. Evet abi, Roblox her geçen dakika beni de daha çok daha çok şişmeye başladı. yirmi sekiz vergi. Oğlum Suriyeli mi? Oğlum Suriyeli ne alaka? Motor fa mahzar. Lütfen susun artık. Tamam, bu oyunda böyle herhalde, devam edelim. Ve şimdiki oyunumuz ee, Serdar Simülatörü ve kapağında bir perde var.
Yürüdükçe vergi yazıyor.
Evet, soracaksınız Roblox'taki bu oyunları çok bulmak... O, bu, bu yeni reklam mı aldın? Gizlice sponsorlandın. Evet, bu gördüğün program yeni nesil yatırım platformu ve şimdi size tanıtım speedrun'ı yapacağım. Kaydol tıklam. Çarpacağım herhalde. Okey. Ağaçta şurada. Evet tamam.
Aa, Enes Batur kaza.
Şimdi soracaksınız. Roblox'ta bir sürü güzel oyun var. Sen niye bunları oynuyorsun?
Bilmiyorum. O şarkı açtılar.
Bunlar daha güzel.
O telif değil mi? Değil mi lan? Oyunun Enes Batur ve Ahmet Kaya ile alakası bile yok arkadaşlar. Evet. Cellat ve Cemre evlendi. Aa, imam gelmiş bir de.
<clears throat> Of. Ya haklı bir ban değil abi. Elinde sonunda haklı. Hiçbir zaman haklı bir ban değil yani. Banlanma sebebi bu video olabilir. Haklı bir ban olduğunu kanıtlamaz. <laughs> Ama güzel video. Çok güzel video. Ya gerçekten random ban yemiş ya, inanılmaz. Neyse benim Roblox'lar <laughs> vardır o zaten yani, yani. Mesela direkt bu haritaları yasaklamak yerine niye bütün oyunu kapatıyorlar? Dediğin şey mantıklı çünkü. Mantıklı düşünüyorsun. Hatan o. Bak en büyük hatan o. Yanlış yapıyorsun. Yapma. Ya, yapma böyle şeyler. Ma- yani mantıklı şeyler söyleme, gelmiyor bana. Harbiden ha, bir de şey vardı. Oğlum çocuklar gerçekten para kazanmasını istiyorlar. Devletimiz çocuk işçiyi koruyor işte ya. Çünkü çocuklar para kazanmadığı için ülkeye, ülkede para kazanmak çok zor olduğu için Roblox'tan kıyafet veya oyun tasarlayıp para kazanıyorlardı. Artık onu da yapamıyorlar. Niye? Çünkü devletim çocukların çalışmasını engellemeye çalışıyor. Çünkü çocuk işçi kötü bir şey. Öyle bir şey abi işte. Anladın? Aynen öyle. Devlet bizi düşünüyor abi. Daha bunu yeni yapan bir çocuğu TikTok'ta görüp helal olsun demiştin. Demeyeceksin artık. <laughs> Katalog suçlar. Arkadaşlar sizin şey korku oyunu Roblox korku <laughs> benim tweetin altına içerideyiz yazmış. Türk Silahlı Kuvvetleri olarak girmiş. <laughs> Kafayı yiyeceğim, çok iyi. Of, abi Roblox karakteri çok iyi ya. Kafayı yiyeceğim yani. Of. İçerideyiz. Oğlum Roblox niye banlandı ya? Ben ben gerçekten an, yani Allah Allah. Tamam ve Allah Allah gerçekten. Torunu istemiş. Of. Pizza git öğren ya. Adana'da niye banladınız oğlum? Ulan haberi de ilk biz patlattık ha. O arkadaş kimdi? İlk söyleyen R ile başlıyordu ismi. İlk o söyledi. Nereden hissettin de gir, Roblox banlandı diye kontrol ettim. Ben de onu merak ediyorum B T K'dan. Rinsu, evet ilk Rinsu söyledi. Herhalde oyuna, oyuna girerken giremedi, suratına kapatmış. A Haber falan Roblox için haber yapmış. Yok oyun içinde birbirini öldürüyorlar. Kadın ticaret yapıyor falan diye yanlış hatırlamıyorsun. Ne zaman? Yakın zamanda mı? Tam şu bu arada şu anda bak. Şu, şu şu TikTok'a benzedi olay. Nerede o? Roblox Streets Getting Wild diye. Tam şu olay şu anda. Oğlum Roblox'ta neler oluyor? <laughs> TikTok çok güzel. Bayılıyorum. Roblox'uma dokunma. İnanılmaz ya. Gerçekten aklım almıyor yani. Roblox niye engellenmiş? Aynen öyle oğlum. Artık dört bin yetmiş dört bin seksen almanıza gerek yok. Yani Roblox zaten olmadığı için artık gerek yok. bin altmış al geç işte. Uğraştırma. Sonra ben, bence bundan yasaklandı. Bakayım neymiş bu. Starting today, Roblox shall share process your personal data to advice you can control. E, bu, bu her yerde var ki. Ay, anlamadım. Bu girdiğin her sitede var. K V K K mı diyorsun? Zannetmiyorum yani.
Hiç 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 zannetmiyorum. Her site soruyor ama daha datayı kullanmayalım diye. Bu da soruyor sana. Sen evet dersen giriyorsun. Zaten evet. Oğlum zaten hani arkadaşlar hani böyle bir oyuna girerken diye böyle şey yapıp okey'e basıyorsun ya. Orada yazıyor bu tür şeyler. Biz okumuyoruz. <laughs> Yani böyle <laughs> diye böyle gidince bir anda basmasan oynamıyorsun. E işte basmasan oynamıyor işte. Basmasan kabul etmiyorsun demek. Kabul etmemek oynamaman demek. Zaten olayı o oğlum onun.